Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız? Biraz kenara gidelim ya insanların ortasında.
Biz teşekkür ederiz. Şöyle geçebilirsek eğer, biraz daha geri gelelim.
Olur olur. İki dakika laflayalım. Buraya kadar gelmişsiniz. Ya bir şey diyeceğim.
Zaten
İki tane işimiz çıkacak. Zaten sık sık buluşacağız.
Evet yani.
Niye buraya kadar zahmet ettiniz, yoruldunuz?
Niye zahmet ettiniz?
olsun ya, bu hani galayı çok merak ettik. Berlin'deydiniz, çok muhteşem bir
Vallahi çok güzel
Çok güzel.
galaydı ve oraya
geçti. O kadar güzel bir seyirciyle beraberdik ki çok güzel geçti.
Hı hı. Tamamen salonlarda olmuş muhteşem bir şeye sahipsiniz.
Ya öyleymiş. Çok sevindik ya. Biz de onlarla beraber aman düştü.
Nazar.
Olur.
Ee, ikiniz adınıza da e, fan kitleleri oluştu ve bunlar da çok muhteşem fanlar. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Yani sağ olsunlar, iyi ki varlar.
Ne güzel, teşekkür ederiz.
Evet, varlıkları mutlu ediyor bizi.
Evet.
Evet.
Ya Berlin'de bayağı soğuktu. O soğuğa rağmen insanlar hınca hınç gelmişler. Ne denir, mutlu oluyoruz yani. Sağ olsunlar, iyi ki varlar.
Peki e, Almanya'daki kadar gösterişli olacak mı buradaki gala?
Burada bir gala olur mu olmaz mı?
Biz henüz onu bilmiyoruz, evet.
O yapımcının tasarrufunda bir şey deyip de şimdi saçmalamayalım. Bir şey
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den en güzel ve en özel görüntüleri hazırladık. Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti Sen Çal Kapımı dizisinde rol almış ve sevgili olmuştular. Ve bu dizi bittikten sonra yollarını ayırmıştılar. Biz de sizler için onların en güzel ve en romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.